Merhabalar, selamlar çiçek seven arkadaşlar. Bu çiçeğimiz bodur gül, kısa gül, şu çiçekçilerde satılan daha böyle ince, narin gül arkadaşlar. Bodur gülün yaz bakımını anlatmak istedim size. Bu gördüğünüz arkadaşlar kurumuş. Neden? Susuzluktan kurumuş. Bu ikinci kuruması. Bakın ben bir hafta sulamadım. Kurudu böyle. Bu ikinci kuruyuşu. Budadım. Tekrardan kendine geldi. Hatta tomurcuk gül verdi. Fakat ben yine bir hafta sulamayınca böyle oldu. Demek istediğim bodur güller, böyle saksıda bakılan bodur güller susuzluğa dayanıksız. Susuz bırakmamanız gerekiyor. Toprağı kurudukça hemen acilen sulamanız gerekiyor. Yoksa böyle kurur arkadaşlar. Bir de bu bodur gülleri biraz gölgede bakmak gerekiyor. Aşırı güneşe, aşırı sıcağa dayanıksız arkadaşlar. Baktınız ki bodur gülünüz kurudu. Ne yapmalısınız? Benimki kurumuştu, ne yaptım? Onu anlatayım size. Hemen budamanız gerekiyor. Böyle gördüğünüz gibi bakın, bu hani mevsim budaması değil. Bu yazın bir kere kurudu benim bu gülüm. Budadım. Budayınca tekrar yeşillendi. İşte tekrardan böyle tomurcuklar falan verdi. Fakat ben yine sıcakta unuttum bunu. Sulamayı da geciktirince kurumaya başladı. Fakat sonradan tekrardan ben böyle bol bol sulamaya başlayınca gülüm tekrardan böyle yaprak verip yeşillenmeye başladı arkadaşlar. İşte bodur gülün bu özelliğini size söylemek istedim. Susuzluğa dayanıksız, aşırı sıcağa da dayanıksız. Size tavsiyem bahçe toprağına ekin. Bol bol bitki besini olarak şey verin. Solucan gübresi veya diğer bitki besinlerinden de verebilirsiniz ama ben solucan gübresinden çok memnun kaldım. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar.